Merhaba arkadaşlar. Bugün föyümüzde üslü sayıların uyguluyorum test 1'inden başlıyoruz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Bu föyde arkadaşlar uygulamada üslü sayıların temel özelliklerini görmüş olacağız. Birinci örneğimize bakıyoruz. 64 üzeri 2x artı 4 sayısı bu 16 üzeri 3x artı 4 sayısının kaç katıdır demiş. Yani bizden bir bölme yapmamızı istemiş. Hemen arkadaşlar bu bölme işlemini yapalım. 64 üzeri 2x artı 4'ü 16 üzeri 3x artı 4'e bölelim. Neyi biliyoruz arkadaşlar? 64 ve 16 2'nin katlarından. 64 2'nin 6. kuvveti üzeri 2x artı 4. 16 da arkadaşlar 2'nin 4. kuvveti 2 üzeri 4 üzeri 3x artı 4 olur. Yukarısı 2 üzeri 12x artı 24. Aşağısı da arkadaşlar 2 üzeri 10x artı 16 olur. Üslü sayılarda bölme yaparken arkadaşlar çıkartma yaparız. O halde yukarıda 2 üzeri 24 eksi 16 kalır. X'ler gider. Bu da 2 üzeri 8 yapar. Seçeneklerde 2 üzeri 8'i göremiyorum arkadaşlar. O halde 2 4'ün 4. kuvveti olarak yazılırsa doğru cevap olur. C şıkkı. İkinci örneğimize bakalım. Bu işlemin sonucunun kaç olduğunu sormuş arkadaşlar. Onu parçalayalım arkadaşlar. 10 şöyle yazılsın. 2 üzeri eksi 4 çarpı 5 üzeri eksi 4 çarpı 5 üzeri 6. Aşağıya da arkadaşlar 4 üzeri eksi 3'ü 4'ü 2'nin ikinci kuvvetinin eksi 3. kuvveti yazarsak 2 üzeri eksi 6 olur. 2 üzeri eksi 4, 2 üzeri eksi 6. Yukarıda bir 2 üzeri 2 kalır. 5 üzeri eksi 4, 5 üzeri 6, 5 üzeri 2 kalır. Üstler eşitse tabanlar çarpılır. 10 üzeri 2'den doğru cevap 100 olur. Üçüncü örneğimize bakalım. Üslü sayılarda bir toplama işlemi verilmiş arkadaşlar. Ortak çarpan parantezini almamız lazım. 7 üzeri 3, 3 üzeri 3, 7 üzeri 4, 3 üzeri 2. Bu ikisine baktığımda 7'lerde ortak parantezde üstü küçük olana göre alacağız arkadaşlar. 7 üzeri 3, 3 üzeri 3, 3 üzeri 2'de de 3 üzeri 2 cinsinden alalım. Birinci işlemde arkadaşlar burada bir 3 üzeri 3'ten dolayı 3 üzeri 1 kaldı. Artı 7 üzeri 4, 3 üzeri 2'de de 7 üzeri 4'ten dolayı bir 7 üzeri 1 kaldı. Aşağısı da arkadaşlar 490 imiş. Bu içerisi arkadaşlar 10 yaptı. 490'ın sıfırını götürdük. Aşağıda 7'nin karesi kaldı. 7 üzeri 3, 7'nin karesi götürdü. Yukarıda bir 7 üzeri 1 kaldı. Bir de 3 üzeri 2'miz. Bu da arkadaşlar 7 çarpı 9'dan 63 yapar. Dördüncü örneğimize bakacak olursak arkadaşlar. Dördüncü işlemimizde arkadaşlar şu dışarıdaki ifadeyi içeriye dağıtmamız icap edebilir. Şimdi şu ifadeye bir bakalım. Parantezin önündeki sayıyı arkadaşlar içeri dağıtıyorum. Şöyle bir dağıtma işlemi yapacağım. Yani şöyle oldu. 24 üzeri eksi 4 çarpı 8 üzeri 4 eksi 24 üzeri eksi 4 çarpı 24 üzeri 4 artı arkadaşlar 24 üzeri eksi 4 çarpı 32 üzeri 3 oldu. Şimdi ben bu işleme baktığımda arkadaşlar şu kısımda 24 üzeri eksi 4'ü şöyle yazabilirim. 8 üzeri 4 bölü 24 üzeri 4. Üstler aynısı arkadaşlar. Bunlar tek dördüncü derecede şöyle yazabiliriz. 8 bölü 24 olur. O da arkadaşlar 1 bölü 3 yapar. Demek ki şu işlemden 1 bölü 3 üzeri 4 geldi. Bu da 3 üzeri eksi 4 olur. Arkadaşlar 24 üzeri eksi 4 ile 24 üzeri 4'ü çarparsak üstler toplanır. 24 üzeri 0. Burada bir tane 1 kalır.
Son işleme geldik arkadaşlar. 24 üzeri eksi 4, 32 üzeri 3. Şu 24 üzeri eksi 4'ü şöyle parçaladığımı düşünün arkadaşlar. 24 üzeri eksi 3, 32 üzeri 3, 24 üzeri eksi 1 diye parçalayayım. Bu 24 üzeri eksi 3'ü de birinci işlemde yaptığım gibi 32 üzeri 3 bölü 24 üzeri 3 diye yazarsam arkadaşlar 32 bölü 24 üzeri 3 gelir. Ben burada her ikisini arkadaşlar 4'e bölersem, şöyle 8'e bölersem burası 4, burası 3 gelir. Yani şu anda olan ifade arkadaşlar 4 bölü 3 üzeri 3. Bir de yanında arkadaşlar ne var? 1 bölü 24 var. Şimdi en son durumda olan her şeyi arkadaşlar şuraya bir taşımak istiyorum. Birinci ifadeden 3 üzeri eksi 4 kalmıştı. İkinci ifadeden 1, 1 kalmıştı. Son ifadeden de arkadaşlar 4 bölü 3 üzeri 3 çarpı 1 bölü 24 kaldı. Şimdi bu işlemi yapmak için arkadaşlar şurayı şöyle düzenliyorum. 4 üzeri 3, 3 üzeri 3, 1 bölü 24. Şimdi arkadaşlar 24'te bir tane 4'ümüz var zaten. O halde burada ne kaldı arkadaşlar? 4 üzeri 2. Burada da arkadaşlar 6 kaldı. Şimdi bunu da açalım arkadaşlar. 4'ün karesi 16, aşağıda 3 üzeri 3, 6. 16 ile 6 gitti arkadaşlar. Yukarıda 8 kaldı, aşağıda 3 kaldı. O halde burası da 8 bölü 3 üzeri 4 yaptı. Şimdi bu işlemin sonucunda yazdım. 8 bölü 3 üzeri 4. 3 üzeri eksi 4 de 1 bölü 3 üzeri 4'tü. Arkadaşlar bu iki arkadaşı toplarsam 9 bölü 3 üzeri 4 yapar. Bu da arkadaşlar 1 bölü 3 üzeri 2 yapar. Yani en son kalan ifade 1 bölü 9, yani 1 bölü 3 üzeri 2'den eksi 1. Burası da arkadaşlar eksi 8 bölü 9 yapar. B şıkkı doğru cevaptır. Vakit kaybetmeden arkadaşlar 5. sorumuza bakalım. <clears throat> Arkadaşlar bu da klasik sorulardan bir tanesi. Bu işlemin sonucu kaçtır dediğinde arkadaşlar, yani şöyle bir özelliğimiz vardı. A artı 1 artı R üzeri x artı A bölü 1 artı R üzeri eksi x olduğunda bu sorunun cevabı A'ya eşit oluyordu. O halde iddiamıza göre bu sorunun cevabı 1 olmalı. Gelin bir ispatıyla bakalım. Biz bir 1 işaretleyelim önce. Bakalım gerçekten 1 mi? 1 bölü 1 artı 5 üzeri x artı 1 bölü 1 artı 1 bölü 5 üzeri x arkadaşlar. Şu kısımda payda eşitleme yaptım. 5 üzeri x artı 1 bölü 5 üzeri x, üstünde de 1 vardı. Ters çevirip çarptım. 1 artı 1 artı 5 üzeri x artı 5 üzeri x bölü 1 artı 5 üzeri x arkadaşlar. Yukarısı paydalar eşit olduğu için 5 üzeri x artı 1 bölü 1 artı 5 üzeri x, o da 1'e eşit olur. Demek ki arkadaşlar şu özelliğimiz doğru imiş. <clears throat> Altıncı örneğimize bakalım arkadaşlar. 3 üzeri x'e 5 demiş arkadaşlar. 5 üzeri y'ye 20 demiş. 3 üzeri y çarpı x nedir diye sormuş. Arkadaşlar 3 üzeri y'nin x'inci kuvvetinin 3 üzeri x'in de y'ninci kuvveti olduğunu biliyorum. Yani üssün üssü özelliğinden. O halde 5 gördüğüm yere 3 üzeri x yazıyorum. Nerede? Bir aşağısında. 3 üzeri x'in y'ninci kuvveti arkadaşlar kaça eşit olmuş oldu? 20'ye. O halde 3 üzeri x çarpı y 20. Aradığımız şey 20 olmuş olur.
Yedinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Bir sıralama sorusu. Sıralamada neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Eğer tabanlardaki sayılar eşit olursa ve bu sayılar birden büyükse üstü büyük olan daha büyük olurdu. Eğer bu sayılar 0 ile 1 arasında rasyonel sayıysa üstü büyük olan daha küçük olurdu. Ama buraya baktığımızda tabanların hepsinin farklı olduğunu gördüğümüzde yukarıdan bir arkadaşlar eşitleme yapıyorduk. Peki bu eşitlemeyi nasıl yapıyorduk? EBOB diyorum arkadaşlar. EBOB 72, 48, 24. Yani bunların EBOB'ları 24 yapar. O halde 24. kuvvete göre ayarlıyorum arkadaşlar. Yani A'yı şöyle yazıyorum. 2 üzeri 3'ün 24. kuvveti, B'yi 3 üzeri 2'nin 24. kuvveti, C de zaten 13 üzeri 24. Bir adım sonrasında A'nın 8 üzeri 24, B'nin 9 üzeri 24, C'nin de 13 üzeri 24 olduğunu görüyorum. Üstler eşit olduğuna göre arkadaşlar taban büyük olan daha büyük olacak. O halde A sayısı B'den, o da C'den küçük olur arkadaşlar. A şıkkı doğru cevaptır. Evet arkadaşlar 8. soruya bakıyoruz. A eşittir 3 üzeri x artı 4, B eşittir 3 üzeri x eksi 4 verilmiş arkadaşlar. A'nın B türünden eşiti hangisidir demiş. Arkadaşlar <clears throat> her iki ifadeye baktığımda, üslü olarak baktığımda 3 üzeri x'li ifadelerde bir benzerlik var. Yani ben B ifadesinde 3 üzeri eksi x'i bir yalnız bırakayım. Yani B artı 4 eşittir 3 üzeri eksi x. Peki A'da 3 üzeri x var arkadaşlar. Her tarafın eksi birinci kuvvetini alayım. 1 bölü B artı 4 de 3 üzeri x eşit olur. Bu ifadeyi alayım arkadaşlar. <clears throat> A'da 3 üzeri x gördüğüm yere yazayım. A eşittir 1 bölü B artı 4 artı 4 olur arkadaşlar. Bu da 1 artı 4B artı 16 bölü B artı 4. O da arkadaşlar 4B artı 17 bölü B artı 4 olur. C şıkkı doğru cevap olur. 9. örneğimize bakalım arkadaşlar. Şöyle bir. Hemen soruyu okuyalım arkadaşlar. Aşağıda verilen kutuların her birinde üzerlerinde yazılı olan sayı kadar boncuk bulunmaktadır. Mavide 64, 81, 16, 32. Şu siyahta da arkadaşlar 256 yazmaktaymış. Merve bu kutulardan birini arkadaşına hediye ettikten sonra kalan kutulardaki boncuk sayılarının her birini tabanı ya da kuvveti 4 sayısına eşit olacak biçimde üslü olarak gösterebiliyor. Şimdi arkadaşlar bunları göstermeye çalışalım. 64 nasıl gösterilir? 4 3. Tabanında 4 var. 81, 3 üzeri 4. 16, 4 üzeri 2. Arkadaşlar şimdi geldik buna. 256. 256 arkadaşlar 2'nin 8. kuvveti. Bu da arkadaşlar 4 üzeri 4 diye hem tabanında hem üstünde gösterilir. 32 sayısına bakıyorum. 32 sayısı 2 üzeri 5 arkadaşlar. Yani 2 üzeri 5'i 4'ün hiçbir kuvveti şeklinde yazamazsınız. Dolayısıyla Merve bir kutuyu arkadaşına verdiğinde geri kalanlarında da arkadaşlar 4 sayısı ya tabanda ya üstte yer aldığına göre bu 32 yazan yeşili arkadaşına vermiş olması lazım. 10. soruya bakalım. Gülsüm öğretmen tahtaya bir sayı yazıyor ve öğrencilerin sırasıyla tahtaya kaldırıyor. Birinci öğrenci tahtadaki sayının kübünü yazdıktan sonra her öğrenci kendisinden önceki arkadaşının tahtaya yazdığı sayının kübünü yazıyor. Gülsüm öğretmenin tahtaya yazdığı sayı 5 olduğuna göre dördüncü öğrencinin yazdığı sayı ne olur? Şimdi arkadaşlar Gülsüm öğretmen tahtaya 5 yazdı. Birinci öğrenci geldiği zaman ne yapıyor arkadaşlar? Tahtadaki sayının kübünü yazdıktan sonra, yani bunun kübünü alıyor. 5 üzeri 3, bakınız bu birinci öğrenci.
Her öğrenci kendisinden önceki arkadaşının tahtaya yazdığı sayının kübünü alıyor. O halde ikinci öğrenci 5 üzeri 3'ün 3. kuvvetini arkadaşlar, üçüncü öğrenci burası 5 üzeri 9 oldu arkadaşlar. 5 üzeri 9'un kübünü yani 5 üzeri 27 oldu. Dördüncü öğrenci de arkadaşlar 5 üzeri 27'nin 3. kuvvetini yazmış oluyor. Bu durumda dördüncü öğrencinin yazdığı sayı 5 üzeri 81 olur. 11. örneğimize bakalım arkadaşlar. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan bir a doğal sayısı oluşturan sembol ile a çarpı n üzeri a sayısı gösterilmektedir. <clears throat> Yani içerideki sayıyla arkadaşlar kenar sayısının o sayıncı kuvvetini yazıyoruz. Yani şu x sayısını yazmak istesek nasıl yazarmışız arkadaşlar? Şöyle. X eşittir. İçerideki sayı 3 çarpı arkadaşlar çokgenin kenar sayısı 4 üzeri içerideki sayı 3 çarpı 4 yazıyorum arkadaşlar çarpı kenar sayısı üçgen 3 arkadaşlar içerideki sayı 4. Şimdi y'ye bakalım arkadaşlar. Y'yi yazıyorum. <clears throat> İçerideki sayı 4 arkadaşlar. İçerideki sayının kenar sayısının içerideki sayıncı kuvveti 4 üzeri 4 çarpı. Buna bakıyorum arkadaşlar. Burası da içerideki sayı 3. Kenar sayısı 3. 3'ün içerideki sayıncı kuvveti 3 oluyor. Bize y bölü x oranını sormuş arkadaşlar. Yani burada bir bölme yapacağız. O halde şu y'yi hemen yukarı yazayım arkadaşlar. Y'miz ne oluyor? 4 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 4. X'imiz ne oluyor arkadaşlar? Burada 3 ile burada 3 var arkadaşlar. 3 üzeri 5, 4 üzeri 3, 4, 4 üzeri 4 olur. Bu oranı yazacak olursam arkadaşlar. Şimdi 3 üzeri 4, 3 üzeri 5 aşağıda bir 3 kalır. 4 üzeri 4, 4 üzeri 5 yukarıda bir 4 kalır. O halde y bölü x oranımız da 4 bölü 3 eşit olur. C şıkkı doğru cevaptır. Şimdi 12. sorumuza bakalım arkadaşlar. 12. sorumuzda etaplardan oluşan bir bilgisayar oyununda oyuncuların her birine başlangıçta belirli bir puan verilmektedir. Bir oyuncu başarılı olduğu her etabın sonunda bir sonraki etaba geçmekte ve puanını 9 katına yükseltmektedir. Bu bilgisayar oyunun 27 puanla başlayıp her etapta başarılı olan Emir'in 4. etapın sonundaki puanını sormuş. Şimdi arkadaşlar 27 puanla başlayalım. Her geçtiğimiz etapta 9 katına yükselelim. 4. etapın sonu. Yani birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap, dördüncü etap. Her defasında 9 ile çarpılıyor arkadaşlar. Yani burası 27 çarpı 9, 27 çarpı 9 çarpı 9, 27, 9, 9, 9. Gördüğünüz gibi etap sayısı kadar 9 geliyor arkadaşlar. O halde 4. etapta 27 çarpı 9 üzeri 4 gelir. 27 sayımız neydi arkadaşlar? 3 üzeri 3. 9 sayımız neydi arkadaşlar? 3 üzeri 2. Bir de bunun 4. kuvveti geldiğinden 3 üzeri 3, 3 üzeri 8, 3 üzeri 11 olur. D şıkkı doğru cevap olur. Vakit kaybetmeden diğer teste geçeceğim arkadaşlar.